Gördü ama hala büyük bölümü dimdik ayakta. Denizli'deki Laodikya Antik Kenti'nde kazı çalışmaları on yedi yıl önce Pamukkale Üniversitesi tarafından başlatıldı. Bu süre içinde Laodikya'nın ancak yüzde bir buçuğu gün yüzüne çıkarılabildi.
Stadyum Caddesi'ni kazdık ve ayağa kaldırdık. Ve e, tapınak e, kazdık ve ayağa kaldırdık. Laodikea Kilisesi'ni kazdık ve ayağa kaldırdık. E, İmparator Septimius Severus Anıtsal Çeşmesi'ni kazdık ve projeler hazırlanıyor şu anda. E, Trajan Çeşmesi'ni kazdık. Çok özel bir e, çeşme yapısı. Dünyada bugüne kadar bilinen en uzun su yazıtını bulduk.
iki bin üç yüz yıllık geçmişi olan antik kentteki kazı çalışması kapsadığı alan itibariyle Türkiye'deki en büyük çalışmalar arasında.
Laodikya'daki en önemli çalışma antik tiyatroda yürütülüyor. Bir yanda tiyatroda kazı yapılırken diğer yanda da iş makineleriyle restorasyon çalışması sürdürülüyor.
Tüm çaba tiyatroyu önümüzdeki yıl sanatsal faaliyetlere açmak için.
Alanda çıkardığımız kırık ya da eksik blokları biz pantograf yöntemiyle tamamlıyoruz. Burada ustalarımız var ve pantograf denilen bir aletle kalıbın negatifini çıkartıyorlar. Daha doğrusu taşın negatifini çıkartıyorlar ve buna göre bir kalıp hazırlıyorlar. Yine yukarıda laboratuvarlarımızda yapılan analizlerle beraber uygun taşlar belirleniyor ve eksik olan taş tamamlanarak restorasyonda kullanılıyor.
İncil'de de adı geçen yedi kiliseden birinin de yer aldığı Laodikya Antik Kenti Hristiyanlar için büyük önem taşıyor.
Ve bu haberle birlikte satır